Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın seçim vaatleri arasında yer alan ve Çaydaçıra Mahallesi'ne önemli bir prestij kazandıran proje Kentköy on beş Ağustos Pazar günü açılıyor.
Elazığ Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan ve Elazığ'ın özüne yakışır bir şekilde inşa edilen Elazığ Belediyesi Kentköy Yaşam Alanı on beş Ağustos Pazar günü açılıyor. Temiz havanın yeşille bütünleştiği ve kırk beş bin beş yüz yirmi yedi metrekare alan üzerine inşa edilen şehrimizin yeni yaşam alanı Kentköy, on beş Ağustos Pazar günü saat on dokuzda Çaydaçıra Mahallesi'nde düzenlenecek açılış töreniyle halkımızın hizmetine sunulacak. Açılış programının ardından hemşerilerimiz nefes alacağı yepyeni bir dinlenme alanına daha kavuşmuş olacak. yediden yetmişe her kesimden insanımıza hitap edecek Kentköy'ün açılışına tüm halkımız davetlidir. Şehrin stresinden ve karmaşasından bunalan vatandaşların aileleri, çocukları ve il dışından gelen misafirleriyle birlikte kaliteli vakit geçirebileceği yeni sosyal mekan Kentköy'de insanlara kaliteli hizmet sağlayacak her şey mevcut. Özellikle çocukların doğal yaşamı tanıma ve yaşama fırsatı yakalayacakları Kentköy projesinde köy yaşamının donatılarının yer aldığı ve etrafı dereyle çevrelenen bir ada yer alıyor. Adanın etrafı ise kent yaşamının donatılarıyla şekilleniyor. Köy yaşamının yansıtıldığı alanda köy çeşmesi, su kuyusu, yel değirmeni, su değirmeni, mescit, küçük ölçekli kümes ve fide serası yer alıyor. Etrafında ise şehir yaşamının birer parçası olarak eğlenme, dinlenme ve sportif faaliyetlere olanak sağlayan gezinti yolu, koşu parkuru, bisiklet yolu, köprü, iskeleler ve oturma üniteleri yer alıyor. Ayrıca alanda Türk tarihlerindeki Orhun, Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerini temsil eden dört ana giriş kapısı yer alıyor. Ziyaretçiler içinse yüz araçlık otopark alanı bulunuyor.